Şölen alanında dolaşmaya devam ederken geldik şöyle biz de soluklanalım dedik. İşte yörük güler, güler yüzlüdür, renklidir dedik. Evet, yanımızda da hem güler yüzüyle, tatlı diliyle, renkliliğiyle bir ablamız var. Mikrofonu hemen kendisi uzatıyoruz efendim. Sizi tanıyabilir miyiz? Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bornova'dan Ege Yörükler Derneği'nden geliyoruz.
Katıldınız ama özellikle ben şu şöyle oyalarınızı sormak istiyorum sizin.
Evet.
Karanfil var. Neden karanfil?
Evet, karanfil. Eskiden eskiden beri analarımızdan, babalarımızdan, ninelerimizden, atalarımızdan beri karanfil özellikle yaparlar. Biz de öyle özeniyoruz yani. Uyuyoruz şeyi getiriyoruz yani.
Kendiniz mi yapıyorsunuz bunları?
Canlandırıyoruz. Ha?
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, kendimiz el işi iğneyle yapıyoruz. İğne işiyle yapıyoruz. Evet.
Gelenek görenekleri yaşatırken özellikle sizler bir e, yörük kadını olarak nelere dikkat edersiniz? Tabii ki giyiminize, kuşamınıza, sözünüze ve o anadan, babadan, atadan öğrendiğiniz her şeye dikkat edersiniz de bir şeyler vardır unutmamamız gereken. Böyle geçmişten günümüze çocuklarımıza ne bırakıyoruz?
Çocuklarımıza ne bırakıyoruz? Ne bileyim yani aralarımızda dedelerimizden güzel bir anı bırakıyoruz onlara da yani. Nasıl diyeyim ya?
Bu kültüre sahip çıkmaları gerekiyor değil mi?
Ha evet, evet bu kültüre sahip çıkmasını istiyoruz. Devamını istiyoruz yani, devamı gelsin istiyoruz.
Kız çocuklarınız varsa eğer bunu etkinliklerde bu tarz kıyafetleri giydirir misiniz?
Evet, giydiririm yani, devam ettiririm yani. Çok güzel bir duygu. Ettiririm.
Evet. Şimdi teyzeme bakacağım şöyle, onun kafasında da değişik şeyler var. Şöyle alayım. Evet teyzeciğim, sizi tanıyalım.
Biz de Yörükler Derneği'ne şey yaptık.
Geldik.
Geldik. Buraya geldik. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Adınız nedir efendim?
Emine.
Emin.
Emine Hanım. Özellikle sizin burada şöleni nasıl buldunuz?
Biz işte o böyle çok güzel şeylere bulduk. Geldik biz de buralara.
Geldiniz.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz efendim.
Yüksek yüksek tepelere el koymasınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Uçan arşı memlekete kız vermesinler. Arşı arşı memlekete kız vermesinler.
Annesi.
Senin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara mail olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.